Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elfel selatin ve elfel selamun aleyke ya Resulallah. Elfel selatin ve elfel selamun aleyke ya Habiballah. Elfel selatin ve elfel selamun aleyke ya seyyidil evvel ve lahir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fir verham ve tahir rahim. Bi rahmetike erhamer rahimin. Evet, Sözler Dershanesi'nde 24. sözün 5. dalının 3. meyvesine geldik. Bugünkü dersimizde inşallah hem 3. hem 4. hem 5. meyveleri beraberce mütalaa etmeye gayret edeceğiz. Bu şekilde dersimizi tamamlamış olacağız. 5. dal derslerimizi tamamlamaya gayret edeceğiz inşallah. Hemen metin paylaşarak dersimize başlayalım inşallah. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü meyve. Ey nefis, az bir ömürde, kısacık bir ömürde, hadsiz, sınırsız bir amel uhrevi istersen ve her bir dakikayı ömrünü bir ömür kadar faydalı görmek istersen ve adetini ibadete ve gafletini huzura kalbetmeyi seversen, sünnet seniyeye ittiba et. Malum 11. Lemada Üstad Hazretleri bunların her birisini ayrı bir bölüm olarak ele alıyordu. Yani sünnet seniyenin adeti ibadete çevirme yönünü, gafleti huzura çevirme, kalbetme yönünü, ömrü semeredar etme yönünü, bunların hepsini ayrı ayrı bölümler şeklinde zaten incelemişti. Burada tabii nasihat olduğu için tekrar ediliyor. Çünkü bir muamele-i şer'iyeyi, şer'i bir muameleyi tatbiki amel ettiğin vakit, onu uyguladığın zaman bir nevi huzur veriyor. Hatta Üstad ne diyordu? Adi bir muamele. Yani sıradan, gündelik yeme içme gibi de olabilir. Bir nevi huzur veriyor, bir nevi ibadet oluyor, uhrevi çok meyveler veriyor. Mesela bir şey satın aldın. İcap ve kabulü şer'i tatbik ettiğin dakikada o adi alışverişin sıradan zaten yapacağın, zaten yapıyor ola geldiğin ve yapacağın mesele bir ibadet hükmünü alır. O tahattür hükmü şer'i bir tasavvur-u vahiy verir. Yani ben şu anda bunu dinin emrettiği şekilde yapıyorum. Allah Resulü'nün bildirdiği şekilde yapıyorum. Ona ittiba ediyorum. Bir anlamda tecdidi biat ediyorum. Ben müminim, ben Müslümanım. Efendimizin bu zamanda ümmetiyim. Böyle bir tasavvur, böyle bir tahayyül bir anlamda akıl ve kalpte adeta üzerinde düşünmeden dahi zihin böyle bir nasıl diyelim, böyle bir alaka, böyle bir ilişki kurmuş oluyor. O dahi şari'i düşünmekle, yani şeriatı vaaz edeni düşünmekle bir teveccüh ilahi verir. Yani Üstad benzer bir yaklaşımı hatırlayalım. Tefekkür üzerinden de yapıyordu. Yani mesela münim hakiki hatıra getirmeyen nimetleri diyor. O esbab hesabını almamak gerektir diyordu. O yüzden nimetten inama bakar, inamdan münim hakiki düşünür. Bu düşünmek, bu tefekkür dahi nedir? Şükür manasındadır diyordu. Şimdi aynı şey 11. lemada da ne? Sünnet seneye ittiba ettiğin zaman Allah Resulü'nü düşünüyorsun, ona ittibanı düşünüyorsun. Asıl şari hakikinin Cenab-ı Allah olduğunu biliyorsun ve buradan ne yapıyorsun? Huzur-i ilahi neşvesi oluşuyor. O dahi bir huzur verir. Hatta İhlas Risalesi'ni hatırlayalım. Tefekkürü anlatırken onun huzurunda başkalarına bakmak, başkalarının rızasını aramak, o huzurun edebine muhalif olduğu idrak etmekle riyadan kurtulur, ihlas kazanır diyordu. Yani tefekkürde de asıl mesele ne? Huzur-i ilahi neşvesine dönmesi. Sünnet seniyede de aynı meseleyi oraya getiriyor. Yani sünnet seniye ittibayla birinci sünnet seniyenin ittibanın kazandırdığı birinci meselenin aslında huzur-i ilahi hatırasına dönmesi, gafleti ortadan kaldırması. Çünkü sünnet seniye hayatın her alanına da geçerli olduğu için her alanında ne yapmış oluyoruz? O intisap, imandan gelen intisap, İslam'dan gelen intisap nuru dağılmamış oluyor. Gaflete yer vermemiş oluyor. O dahi bir huzur verir. Demek sünnet seniyeye tatbiki amel etmekle Bu fani ömür baki meyveler verecek bir hayat-ı ebediye medar olacak faydeler elde edebilir. Yani her dakikasında bu tür bir tevhid düşüncesi, böyle bir huzur düşüncesi, gaflete yer verilmemesi, sünnet seniye ittibadan gelen semeredarlık ne yapmış oluyor? Anları genişletmiş oluyor. Bir yönü daha var. Bunu da İçtihat Risalesi'nde görüyoruz. Hatırlayalım. Orada ne diyordu? Buradaki çarşı pazardaki halete benzer bir muameleye benzer bir meseleden bahsediyordu. O zaman istidatlar diyordu. Mesela tabi'in, tebe-i tabi'in döneminde kibrit gibi istidatlar çok çabuk alev alır, tutuşurdu diyor. İşte belki İmam-ı Şafii'nin zekavetinde şu zamanda olsa bile onların işte diyelim 4 senede kazanacağı, 5 senede kazanacağı bir ilmi seviyeyi şu zamandaki 40-50 senede kazanması zordur diyordu. Neden? Çünkü o zaman diyor en mergup meta rıza ilahinin kazanmasıydı ve günlük muameleler, yani toplumsal dokuyu örgüleyen muameleler, insanlar arasındaki muaşeret, ilişkiler sünnet seniye ile dokunduğu için sosyal dokudaki her şey o istidatları besliyordu. Yani işte çarşı pazardaki meseleler bile, gündelik meseleler, adi, fani, basit meseleler bile sünnet seniye üzerinden cereyan ettiği için ilişkiler, o selamlaşma, oturma, kalkma, hani bunu çoğaltabiliriz. Meseleleri dahi o şekilde cereyan ettiği için sende negatif değil pozitif etkisi oluyordu. Seni besleyici hususiyeti vardı. Bu cihette de ne yapmış oluyordu? Hem gaflete sürüklenmemiş oluyorsun, hem de dinle olan ilişkin çok kuvvetlenmiş oluyor. Ama bu zamanla bu perdelendi, bu nur azaldı, artık görünmez hale geldi. Hani ya sen hadislerinde de var. Din diyor ahir zamanda Hicaz'a kadar sürülür. Yani bunu illa bir askeri ve siyasi bir mağlubiyet olarak anlamamak lazım. Yani din Hicaz'a kadar sürülür şu demek, dinin toplumda hakim unsur olma niteliğini kaybetmesi, sosyal dokuyu belirleyici özelliğini yitirmesi anlamında belki ele almak daha doğrudur diyebiliriz. İşte şeriat ve sünnet seniyenin ahkamları içinde cilveleri intişar eden Esma-i Hüsna'nın, pardon burada bir ayet vardı. Fe amenu billahi ve rasulihin nebiyyil ümmiyillezî yu'minu billahi ve kelimatihi ve tabi'uhu leallehum tehtedun. Siz de Allah ve Resulüne iman edin ki O ümmi peygamber de Allah'a ve onun sözlerine iman etmiştir. Ve ona uyun ki ta doğru yolu bulmuş olasınız. Fermanını dinle, şeriat ve sünnet seniyenin ahkamları, hükümleri içinde cilveleri intişar eden Esma-i Hüsna'nın her bir isminin feyzi tecellisine bir mazhar-ı cami olmaya çalış. Ve 11. lemada hatırlayalım, orada bir gemi örneği veriyordu. İmam-ı Rabbani'ye atfen kendisi de onu tasdik ediyordu. İmam-ı Rabbani'nin hükmünü kıblenameli birer pusula gibi. Sünnet seniyenin her bir meselesi ne ittiba ettikçe ne diyordu? Tazyik azalıyor. Çünkü hakikate giden çok yollar var. Hangisini ne sülük edeyim? Ben de hayrette kalıyordum. Hem de acizim, bilmiyordum diyor. Ne zaman sünnet-i seniye yapışsam o tazikat azalıyordu, o baskı azalıyordu diye anlatıyordu. Burada da sünnet-i seniyenin ahkamları için cilveleri intişar eden Esma-i Hüsna'nın. Demek ki Esma-i Hüsna'nın da araştırmadan bir anlamda doğrudan ittiba etmekle o hakikatten feyizler olabilir. Evet, dördüncü meyve, ey nefis, ehli dünyaya, hususen ehli sefaate, hususen ehli küfre bakıp suri zinet ve aldatıcı gayri meşru lezzetlerine aldanıp taklit etme. Yani o zinetli haletlerine, süslü, dışı süs, içi pis haletlerine bakıp aldanıp taklit etme. Onlar gibi olmaya çalışma. Hani bir yerde ne diyor? Onlarla aranızdaki dere çok derindir diyor. Hattı muvasalayı temin edemezsiniz. Araya düşer, o boşluğa düşersiniz diyor. Çünkü sen onları taklit etsen onlar gibi olamazsın. Pek çok sükût edeceksin. Hayvan dahi olamazsın. Çünkü onların neticede almak istediği şey haz, hedonizm dediğimiz hazcılık. Çünkü senin başındaki akıl meşhum bir alet olur. Senin başın daima dövecektir. İnandığın için ahiretse sence makul geldiği için ne yapacak? Her günah işlediğinde bu acıyı, azabı çekeceksin. Mesela nasıl ki bir saray bulunsa büyük dairesinde büyük bir elektrik lambası bulunur. O elektrikten teşaub etmiş ve onunla bağlı küçük küçük elektrikler küçük menzillere taksim edilmiş. Şimdi birisi o büyük elektrik lambasının düğmesini çevirip ziyayı kapatsa bütün menziller derin bir karanlık içinde ve bir vahşete düşer. Ve başka sarayda, hatırlayalım bu saray sembolünü 23. sözde müminlerin ve kafirlerin sarayları vardı. Onları gezmişti. Onlar ve müminlerin, kafirlerin sarayları her biri bir insandı aslında.
Büyük elektrik lambasıyla merbut olmayan küçük elektrik lambaları her menzilde bulunuyor. O saray sahibi büyük elektrik lambasının düğmesini çevirerek kapatsa sair menzillerde ışıklar bulunabilir, onunla işini görebilir, hırsızlar istifade edemezler. İşte ey nefsim, birinci saray bir Müslümandır. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onun kalbinde o büyük elektrik lambasıdır. Hazreti Resulullah neymiş? Onun kalbinde o büyük elektrik lambasıdır. Eğer onu unutsa, eleyüzü billah, kalbinden onu çıkarsa hiçbir peygamberi daha kabul edemez. Yani nübüvveti tamamen inkar eder, vahyi tamamen inkar eder, dini tamamen inkar eder. Belki hiçbir kemalatın yeri ruhunda kalamaz. Gerçekten bunu da görüyoruz. Yani nadirattan da olsa belki Hristiyan, Yahudi başka dine girenler olabilir ama genelde onlar zaten dinle irtibatlarını yitirmiş olan insanlar oluyor. Yani dindar bir insanın gelip İslamiyet'ten çıkıp işte dindar bir Hristiyan olması gibi bir şey görmüyoruz. Genelde de yani eğer Müslümansa da mesela ateist olma ihtimali olabiliyor. Belki agnostik, deist olabiliyor ama doğrudan böyle başka bir dine geçen neredeyse rastlamıyoruz. Hatta Rabbini de tanımaz, mahiyetindeki bütün menziller ve latifeler karanlığa düşer ve kalbine müthiş bir tahribat ve vahşet oluyor. Acaba bu tahribat ve vahşete mukabil hangi şeyi kazanıp ünsiyet edebilirsin? Hangi menfaati bulup o tahribat zararını onunla tamir edersin? Halbuki ecnebiler o ikinci saraya benzerler ki, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın nurunu kalplerinden çıkarsalar da kendilerince bazı nurlar kalabilir veya kalabilir zannederler. Veya kalabilir zannederler. Onların manevi kemalat ahliyakkelerine medar olacak Hazreti Musa ve İsa Aleyhisselam'a bir nevi imanları ve haliklerine bir çeşit itikatları kalabilir. Yani bir şekilde kutsalla, dinle olan irtibatları devam edebilir. Ama Müslüman için bu söz konusu değil. İyi nefs emmare, eğer desen ben ecnebi değil hayvan olmak isterim. Aslında bunu yani şu anda etrafımızda da çok net bir şekilde görüyoruz yani. Yani Müslümanlar veya Müslüman gençler içinde hani böyle bir Hristiyanlaşma Amerika'da, Avrupa'da yaşayanlarda böyle bir tehlike, böyle bir tehdit neredeyse hiç görmüyoruz yani. Bu tabii inancını kaybetme, bu Müslüman diyarlardaki Müslümanlar için de geçerli, buradakiler için de geçerli olan vakalar var. Ey nefs emmare, eğer desen ben ecnebi değil hayvan olmak isterim.
Yani hazcı, biyolojik, fizyolojik yapısından ibaret bir varlık olarak kendimi görmek isterim. Sana kaç defa söylemiştim, hayvan gibi olamazsın. Zira kafandaki akıl olduğu için o akıl geçmiş elemleri ve gelecek korkuları tokatlarıyla, geçmişin üzüntüleri, geleceğin korkuları tokatıyla senin yüzüne, gözüne, başına çarparak dövüyor. Yani aklını çıkarıp atman lazım. Aklınla birlikte gelecek endişesi, varoluş endişesi aklın olduğu sürece olacak. Sen ne kadar hayvanlığa kaçmak ise şuurunu götürdüğün zaman ondan kurtulamayacaksın. Bir lezzet içinde bin elem katıyor, hayvan ise elemsiz güzel bir lezzet alır, zevk eder. Yani hayvanın şöyle bir derdi yok. İşte bugün arpa yedik, yarın samana kaldık. İşte ben şimdi ne yapacağım demiyor. Çünkü neden? Ebediyete namzet olmadığı için ebede dair duyular da ona verilmemiş. Hani Üstad diyor ya, istememizi istemeseydi istemeyi vermezdi. Hayvana vermemiş çünkü ahirette ebediyete namzet değil. Ebediyete namzet olmadığı için onu istemesi de istenmemiş. O yüzden bu tür istek, bu tür bir varoluş kaygısı da verilmemiş ona. Ama insan ebede namzet, ebede namzet olduğu için ebede gidecek. Ebede gideceği için ebede göre hayatını programlaması lazım. Ebede göre programlaması için ebed düşüncesi olması lazım ve ebed düşüncesi yokluk düşüncesiyle çatıştığı zaman da ne oluyor? Ebed arzusu oluyor. Hakikati arama isteği oluyor ve geldiği zaman da ona ittiba etme, uyma durumu oluyor. Oysa istememiz istenmiş ki istemesi verilmiş. Yani ebediyeti arzu edecek duyular bize verilmiş ki ebedi arzu edebiliyoruz. Öyleyse evvela aklını çıkar at, sonra hayvan ol. Hem kel enâmu belhum adel. Hayvanlar da aşağı sille-i tedibini gör. Beşinci meyve, ey nefis, mükerreren söylediğimiz gibi insan şecere-i hilkatin yaratılış ağacının meyvesi olduğundan, ki bunu birinci meyvede de konuştuk. Meyve gibi en uzak ve en cami ve umuma bakar ve umumun cihetül vahdetin içinde saklar bir kalp çekirdeğini taşıyan. Bunu birinci meyvede konuştuk, tekrar konuşuyoruz. Ve yüzü kesrete, çokluğa, fenaya, dünyaya bakan bir mahluktur. Yüzü neye bakıyor? Dünyaya, çokluğa bakıyor. Dağılıyor bir anlamda. Ubudiyet ise onun yüzünü fenadan bekaya. Evet, bu çeşitlilik var, dağınıklık var. Fakat hepsi aynı noktayla irtibatlı olması itibariyle o çeşitlilik aslında birlik damgası taşıyor ve dağınıklık oluşmuyor.
Çünkü tek elden çıktığı için tam birbirine uyum halinde, organik bir uyum halinde görüyoruz. Ubudiyet ise onun yüzünü fenadan bekaya, halktan hakka, kesretten vahdete, çokluktan birliğe, müntehadan mebdeye, en nihayetten en başlangıca çeviren bir hayt-ı vuslat yahut mebde ve münteha ortasında bir nokta ittisaldir. Yani başı ve sonu birbirine bağlayan bir köprü adeta. Nasıl ki tohum olacak kıymetler bir meyve-i zişur. Tohum olacak kıymetler bir meyve-i zişur. Ağacın altındaki ziruhlara baksa, ağacın altındaki ziruhlara baksa, güzelliğine güvense, kendini onların ellerine atsa ve gaflet edip düşse, onların ellerine düşecek, parçalanacak. Adi bir tek meyve gibi zayi olacak. Eğer o meyve nokta istinadını bulsa, içindeki çekirdek bütün ağacın cihetül vahdetini tutmakla beraber ağacın bekasına ve hakikatinin devamına vasıta olacağı düşünülebilse, o vakit o tek meyve içinde bir tek çekirdek bir hakikati külliye-i daimeye, bir ömrü baki içinde mazhar oluyor. O vakit o tek meyve içinde bir tek çekirdek bir hakikat külliye-i daimeye, bir ömrü baki içinde mazhar oluyor. Öyle de insan eğer kesrete dalıp kainat içinde boğulup, çokluğa dalıp kainat içinde boğulup dünyanın muhabbetiyle sersem olarak fanilerin tebessümlerine aldansa, onların kucaklarına atılsa, elbette nihayetsiz bir hasarete düşer. Yani belki bunu daha detaylı bir şekilde Hubbucah vartasında, Hücumat-ı Sitte'de görüyoruz. Hem fena hem fani hem ademe düşer. Evet. Fenaya, fani bir şekilde ve yokluğa düşer. Hem manen kendini idam eder. Eğer lisan Kur'an'dan kalp kulağıyla iman derslerini işitip başını kaldırsa, lisan Kur'an'dan kalp kulağıyla iman derslerini işitip başını kaldırsa, vahdete müteveccih olsa, birliğe yüzünü çevirse, ubudiyetin miracıyla, kulluk miracıyla arş-ı kemalata çıkabilir, baki bir insan olur. Baki, daimi bir insan olur. Ey nefsim, madem hakikat böyledir ve madem millet İbrahimiye'densin, hani mesleğimiz halliyedir, meşrebimiz hillettir diyor. Burada da millet İbrahimiye'densin diyor. Kıyamete kadar gelecek bütün insanlara hitap edebilecek ortak bir cümle kuruyor. Madem hakikat böyledir ve madem millet İbrahimiye'densin, İbrahim vali la uku bila filinde ve mahbub bakiye yüzünü çevir ve benim gibi şöyle ağla. Buradaki Farisi beyitler 17. sözün ikinci makamında yazılmakla buraya da yazılmamıştır diyor. İsterseniz oraya da bir göz atalım. Dersimizi o şekilde bitelim. 17. Lemada 17.
Evet, bir saniye hemen 17. söz dediğimiz mesele. Evet. Tabii 17. söz geniş bir söz. Biz sadece 17. söze dair bir bölüm beraber okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. فَلَمَّا أَفَلَا قَالَ لَا أُحِبُّ الْآفِلِينَ لَقَدْ أَبْكَنِي نَعْيُ لَا أُحِبُّ الْآفِلِينَ مِنْ خَلِيلِ اللّٰهِ. İbrahim Aleyhisselam'dan sudur ile kainatın zeval ve ölümünü ilan eden na'yı la ukubil afilin, yani ben batanları sevmem sözü beni ağlattırdı. Onun için kalp gözü ağladı ve ağlayıcı katreleri döktü. Kalp gözü ağladığı gibi döktüğü her bir damlası da o kadar hazindir, ağlattırıyor, güya kendisi de ağlıyor. O damlalar gelecek Farisi fırkalardır. Burası ilhamen gelmiş ve ilhamen geldiği için Farsça yazılmış. İşte o damlalar ise Nebi peygamber olan bir hakim ilahinin kelamullah içinde bulunan bir kelamının bir nevi tefsiridir. Güzel değil batmakla kaybolan bir mahbub. Çünkü zevale mahkum hakiki güzel olamaz. Aşkı ebedi için yaratılan ve ayni samet olan kalp ile sevilmez ve sevilmemeli. Bunu birinci meyve derslerinde de konuşmuştuk. Bir matlup ki grupta gaybubet etmeye mahkumdur, kalbin alakasına, fikrin merakına değmiyor. Amale merci olamıyor. Arkasında gam ve kederle teessüf etmeye layık değildir. Nerede kaldı ki kalp ona perestiş etsin ve ona bağlansın. Evet diyor Üstad Hazretleri. Bir daha devamını da paylaşayım. Bir maksut ki fenada mahvoluyor, o maksudu istemem. Çünkü faniyim, fani olan istemem, neyleyim? Bir mabut ki zevalde defnolunuyor, onu çağırmam, ona iltica etmem. Çünkü nihayetsiz muhtacım ve acizim. Aciz olan benim tek büyük dertlerime deva bulamaz, ebedi yaralarıma merhem süremez. Zevalden kendini kurtaramayan nasıl mabut olur? Evet, zahire müptela olan akıl şu keşmekeş kainatı perestiş ettiği şeylerin zevalini görmekle meyusane ferman ediyor ve baki bir mahbubu arayan ruh dahi la ukubil afilin feryadını ilan ediyor.
Diye devam ediyor. Bunu 17. söz derslerine tekrar havale etmiş olalım. İnşallah yarından itibaren 18. söze dair 3 dersimiz olacak. Ve bilahare de 33. sözün pencerelerinden devam etmiş olacağız. Bugün itibariyle 24. sözün 5. dalını tamamladık. 24. söze dair bir de ikinci dalla alakalı inşallah nasip olursa bir dersimiz daha olacak. Onunla 24. söz derslerinde inşallah tamamlamış olacağız diyelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Selavat.